Merhaba arkadaşlar, yine Aydın Didim Akyeniköy Yeşiltepe'deyiz. Bu evin fiyatı 5 milyon 500 bin Türk lirası. 5 milyon 500 bin Türk lirası. En yakın denize 6 kilometre, Didim merkeze 12-13 kilometre yakınlıktadır. Fiyatı bir daha söylüyorum, 5 milyon 500 bin Türk lirası sevgili arkadaşlar. Evde ne var? Yerden ısıtma var, sauna var, hamam var, galeri boşluğu var, havuzu var, şelalesi var. Arsa 720-730 metrekaredir. Saunası var, hamamı var. Yerden ısıtmalı şelalesi var. Yeni 01 evdir. Değerli arkadaşlar, bu evi daha önce sunmuştuk. Şimdi biz başka başka evler de sunduk. Buralardan evler verdik, arsalar verdik. Az önce geldik, bizim gurbetçi Türklerden birinin evi vardı. Orada iki arsa birleştirmiş, 12 bin Türk lirası istiyor. O da satıyor, biz çekmedik. Çekin dedi, yüksek. Sonra onun karşısında bir arsa vardı, evinin karşısında 4 milyon istiyordular. Biz de işte dedik 1.100'e tanıttık, 1.200'e. Dolayısıyla arz talep piyasa böyle oluşuyor. Kredi konutlar için kredi puanı da düşürdüler. O da ayrı bir şey. Muhtemelen biraz daha hız verecek. Kredi düşünce de bu defa fiyatlara da değişik bir yansıma oluyor değerli arkadaşlar. Peki bu ev 700 metrekare. İnşaatı nasıl yapıldı? 700 metrekare değerli arkadaşlar. Yapı denetim eşliğinde yapıldı. Mimarlarımız, mühendislerimiz bir sürü imzadan geçti. Demir olarak ne kullandılar? 16'lık kolonlara, 14'lük kirişlere, 12'li kirişlere işte asmolen olarak çözüldü. 10'luk ve 8'lik demirlerden bu inşaatın demir çeşitleri kullanıldı. 16'lık, 14'lük, 12'lik, 10'luk ve 8'lik demirler kullanıldı. Beton olarak C30 beton olarak kullanıldı. C30 beton da işte bir standartı var. Önce yapı denetim laboratuvardan kontrol ediyor, sonra onay veriyor. Yani numune alıyor. O inşaatçılar biliyor. Belki ben bunu heybeden atıyorum ama birilerine bunları söylemek lazım. Çünkü beklenti öyle oluyor. Nasıl yapıldı, nasıl bitti diye. O yüzden açıklama gereği duydum. Sevgili arkadaşlar. Evet. Kapıdan girince, Can biraz geri git. Kapıdan bu araç otoparkı sevgili arkadaşlar. Kumandalı mekanizması da var ve evimize giriyoruz. Bu ev daha önce sunduk. Fiyatlar değişken görebilirsiniz. Bir şeyler görebilirsiniz ama herkesin boyu aynı değil. Herkesin boyu uzadı. Dolayısıyla enflasyon şu bu derken bir domates, bir kilo domates 30 lira olmuş, bir koli yumurta 20 lira olmuş. İşte bu da hesap kitap sizin değerli arkadaşlar. Alırsanız ölümden sonra köy yok. Burası da yeşil alan. İşte hayvan figürleri falan yapmışlar. Burayı da gösterdik. Burada havuzumuz daha doldurmadılar. İleride şelale var. Güneş kırıcılar var. 700 metrekare arsa. Havuz başına böyle ahşap desenli granitler kullanmışlar. Buraya daha değişik. Buradan da böyle ta arkaya doğru gidiyor. Gel sevgili Can, gel gel evin etrafını dolaşalım. Güneş kırıcı dedikleri bunlar. Bunun içinde de spotlar var. Biz yakmadık ya da yakamadık. Böyle de bitkilerle süslenmiş arkadaşlar. İşte burası ne? Burası biraz hafif Mikrofonda hafif esinti olunca seste sıkıntı yapar diye kendim refleksle böyle sağa sola bir şeyler yapıyorum. Kusura bakmayın. Salonumuz, mutfağımız burada. Bu tarafta da pardon, burası mutfak, salonumuz orada. Bu da ikisinin ortak alanı. Üstünde de güneş kırıcılarımız var. Güneş kırıcılar var. Ve Can da böyle çeviriyor. Evet, bu bir tane ablanın figürünü de koymuşlar. Tarih çok derin. Bunlar kimse bilmiyorum. Evet. Camlarda karolaj var arkadaşlar. İşte buradan bakın. Böyle galeri boşluğu dedikleri bu. Bir bakalım, tekrar dışarıyı özetleyeceğiz. İşte burası böyle galeri boşluğu. Salon malon burası. Sonra burası da mutfak, karolajlı camlar. Yerden ısıtma buralarda hiçbir yerde yok. Yerden ısıtma kimse yapmamış. Onu da söyleyebilirim. 4,5 paylaştığım evler 5.750 oldu bunun dışında. Bu 5,5. Bu benim evim gibidir. Yani benim arkadaşımın evi benim evim gibidir. Onu söyleyebilirim. Biraz oynama olasılığım var. Fiyatla ilgili ciddi. Elini taşın altına koyarsanız ben de taşın altına koyarım. Bu süsler var. Kameraları gördünüz. İşte yanaklara bunlar sonra da demirle yapmışlar. Üstüne de bu taş kaplamalar yapmışlar. Taşları da gördünüz, granitler vesaire. Havuza normal beton merdiven yapmışlar. Şelalede çalışınca gayet güzel. O hayvan figürleri dilerseniz kaldırırsınız. Başka bir şey koyarsınız. Bahçe gula gülü sosuna. Bunlar da gül. Evet, bitkiler de iyi. Bütün klima üniteleri burada toplanıyor. Bazen dışarıda görüntü kirliliği olmasın diye bütün klimalar bir alana toplanmış. Hani dış üniteler var ya, o da öyle. Ve geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. İşte burada da bahçemiz var. Havuzu ön tarafa vermiş. 700 metrekare arsa. Sevgili arkadaşlar, işte bu da evin tarlası. Evin tarlasını bir daha gösteriyoruz. Sevgili Can, emeğine sağlık. Dört tarafı kamera. Dört taraf kamera ve geliyoruz. Gel babacığım. Gel, gel, gel. Evin geniş bir holu var. Evin geniş bir holu var. Dilenirse holu daha da büyük yapabilirsiniz. Buraya bir daha cam mam çevirebilirsiniz. İşte giriş oradaydı. Kamera burada. Bu ne diyor? Güvenlik tarafından korunmaktadır falan diyor. Değerli arkadaşlar, bu da böyle. Ve geliyoruz. Gel Can, gel gel babam gel. Gel geç oraya. Biz böyle kapıdan merhaba ev, merhaba. Rojbaş ev, selam aleyküm ev. Ve <clears throat> değerli arkadaşlar, buraya bir tane dolap konulabilir. Koyar ya da koyarsınız. Evin beyni burada. Merhaba ev, eve gir, eve çık. Yerde ısıtma 120'ye 60 granitler yapmışlar. Holumuz bu. Üstte de böyle Aydınlatıcı tavanlar yapmışlar. Burada bir tane banyo var. Burası salon, mutfak, salon galeri boşlukludur. Can olduğu yerde bir tane oda var. Burada da bir şey var. Ve geldik bakın buralarda da birçok yerde göremezsiniz. Bakın burada da aydınlatmalar yapmışlar. Böyle aynalı maynalı camlı. Bu da böyle arkadaşlar. Gel, gel şimdi. Mutfağımız burada ada mutfak. Ada mutfak burası. Ada mutfaktan işte dışarı çıkılıyor havuza. Tamamen hakimsiniz. Ocağı koymuş, mikrodalgayı koymuş. Yok, mikrodalgayı koymuş, ocağı koymamış. Değerli arkadaşlar bu da mikrodalgamız. Bu da süslü püslü güzel bir şey olmuş. Beğeneceğiniz bir evdir. Dedik C30 beton kullanmış. Demir ebatlarını söyledik. Bakın terekler, camlar. Evet, spotlarda sarı sarı renkler. Buradan da lambaları yakıyorsunuz. İşte burada da içeriden aydınlatmalar. Bu camdır. Böyle dekorlar işleme de yapmışlar. Burada da ledler yanıyor. İnsana huzur veriyor, ferah veriyor. Ferahlık veriyor. Burada da terekler var. Buraya aksesuarlar işte bir şeyler koyarsınız. Bu mikrodalgamız. Altta bir dolap daha var. Evet, çekmece var. Dolap derken çekmece. Bakın arkadaşlar bir çekmece burada, biri burada. Evet Eyüp abi sana da selam. Bütün evet gurbetçilerimize, İstanbul'a, İzmir'e, herkese selam. Bunlar da arkadaşlar buraya bir daha bu zenginleştiriyor. Burada bir şeyler koyarsınız. Raflar böyle. Raflarımız böyle. Burada da bakın bir daha var. Bu nasıl açılıyor acaba? Valla bilmiyorum. Heh. Bu da böyle açılıyor. Evet bakın. Bu da böyle açılıyor. C30 beton. Ondan sonra demir ebatları 16'lık, 14'lük, 12'lik, 10'luk, 8'lik. Burada da camlı tekrar terek koymuşlar. Burası da bulaşık. Alttaki rafları gösterdik. Bu başka süstür. Burada bir daha bir şeyler var. Evet arkadaşlar evyeyi gösterdik. Çekmeceleri göstermeye çalışıyoruz. Evet. Burada da bir şey var. Evet, çamaşır makinesinin yerini gösterdik ve hala geldik. Ha. Burada da ocak var. Ocak yok dedik, varmış ocak. Evet, set üstü dokunmatik. Bakın arkadaşlar bu da çekmeceleri. Dablumbaz da burada ve döndük. Burada da bir daha terekler, raflar. 5 milyon 500. Bu ev benim evim gibidir. Size yardımcı olabilirim. Geç buraya. Aha, bu da ada mutfak. Ada mutfak. Evet, şimdi Can Bey dön babam. Gel burayı da göster. Bakın burada da çekmeceler var. Bakın arkadaşlar. Burada da var. Burada bir daha var. Evet, burayı gösterdik. Gösterdik, gösterdik, gösterdik. Buradan da dışarı çıkılıyor. Bakın dışarı çıkalım. Mutfaktan dışarı çıkalım.
Evet, ne var sofrada? Evet, Halil İbrahim sofrası. Burası da böyle taşlar da bunlar daha değişik. Çok hoş, bu taşları çok sevdim ben. Ve geldik sevgili Can, karolajlıdır camlar, çift cam. Bu çizgilere karolaj diyorlar. Ve geldik, geldik, geldik. Yerden ısıtma dedik, yerden ısıtma. 5 milyon 500 pazarlık var. Biz 5 500 istiyoruz. Siz ne istiyorsunuz bakalım. Ama öyle iş olsun diye de bir şey değil. İnsanın sol yanı çok önemli. Değerli arkadaşlar, burası da salonumuz. Salon. Televizyon buraya konulur. Evet, klimanın borusu da var, bir kırma dökme yok. Ve geldik, geldik, geldik. Salon gayet güzel. Bu camlar sabit, bu camlar sabit, bunlar sabit. Salon da bu. Salonumuz bu. İşte galeri boşluğu dedikleri bu. Bu avizeler yanıyor. Gün ışığı. Şu anda gece çekmiş olsaydık ışıkları görmüş olacaktınız. Ancak şu anda bir sürü balon var. Böyle happy birthday, hello birthday. Evet. Orada bir tane balkon var. 3 tane oda var ya orada. Sauna var, hamam var. O odalardan gelip bu balkondan seyri havuz, seyri salon yapabilirsiniz. Ve salondan bir daha bakalım. Bakın bir daha burada bir sofra, birileri okey oynuyorsa, zaman geçiriyorsa da uyuyorsa buradan böyle gidip gelebilirsiniz. Dilersen bir de oraya geç, oradan salona girelim. Sonra odayı, sonra banyoyu, sonra saunayı, hamamı gösterelim. 5 milyon 500 bin Türk lirası, C30 beton, 16'lık, 14'lük, 12'lik, 10'luk, 8'lik, asmolen çözülmüş. Ya ben de aslında bunları biliyorum ama birileri söylüyor, ben de söylemek zorunda kalıyorum. Bunlar söylemeye gerek yok, demir memir. Burada mutfak ve bilen bilir. Bunlar aslında böyle sanki şirinlik için oluyor. Söylemiyorum. Bazıları diyor söyle. Tam söylüyorum ben. Ah, söyleme ne gerek var yani? Arkadaşlar zaten yapmış, yapı denetim var. Bir şey var. Burası da oda arkadaşlar. Yerden ısıtma. Bakın bu çizgili süpürgelikler güzel. Elektrik aksamı, iki priz burada var. Bir tane orada var. Yanında televizyon ünitesi var. Panjur soketleri var. Bazıları buraya yapıştırıyor ama bunlar orijinal. Bunlar tam orijinal yapmış. Altyapısı orijinal. O diğerlerinden farklıdır. O diğerlerinden farklıdır. Kapıları defalarca gösterdim. Bu kapılar Didim'de Midim'de yapılmıyor. Evet. Koridoru özetlemiştik. Zemin kattayız henüz. Bu banyoyu da göster Can. Can. Evet. Ha, burası da gayet güzel. Bakın. Bunlar herkes yapmıyor. Bu spotlar mükemmel güzel olmuş. Böyle gayet hoş. Duşakabinimiz burada. Klozet burada. Taşları gördünüz. Evet. Bu da zemin kata bir banyomuz. Hilton dolaba bak. Hilton dolap. Hilton dolap arkadaşlar. Bu da Hilton dolap. Terekler 1, 2, 3 camlı. Efendime söyleyeyim. Buraya da bir şeyler koymak için gayet de sağlam. Ve burada da tekrar iki tane çekmece var. Burada da iki tane açık bir şey var. Ve buralara da bakın yine böyle çizgili, evet, bir şey yapmışlar.
Şimdi döndük. Yukarı çıkacağız. Az kaldı Can Bey, seni yordum. Can istersen geç oraya. Heh. Şimdi arkadaşlar bu merdivenin altında da bir boşluk var ya. Evin uçak yeri. İşte burada da evin elektriği. Burada idare ediliyor. Güvenlik kamerasıymış bilmem. Yerden ısıtma, alttan ısıtma. Bir sürü bir şey var orada. Neyse işte. Bir sürü düğme var. Üstüne de yazabilirsiniz. Eğer taşındığınız zaman çok o kafanızı karıştırıp korkutmasın sizi. Rahattır onlar. Ve şimdi zemin üstü birinci kata çıktık. Çıktık, çıktık. Geç oraya babacığım, geç. Evet. Şimdi geldik arkadaşlar. Bakın bu da merdiven kovası. Merdivenimiz rahat. Böyle renkler de koyu asil duruyor. Holu da gösterdik. Duman sensörü var. Bakın yerde ısıtmanın birçok şeyi var. Burada kablo mabloları var işte neyse. Ve geldik. Şimdi merhaba diyeceğiz sauna ve Antep'in hamamları. Burası sauna, bura hamam, burası da ayak yolu. Sauna ısınma yeridir. Hamam yani banyo yapma yeridir. Banyodur ya da diğer ismi hamamdır. Durum bu. Şimdi hamam olunca neden öyle dedim? Hamam olunca banyodur. Banyo eşittir hamam. Arkadaşlar burası da sauna. 1, 2, 3 kişi çok rahat birbirine hani böyle temas etmeden oturur ama temaslı bir sürü oturur. Bu da hamamımız çok da güzel. Ağaç kokuyor. Buraya da su atarsınız. Su. Ondan sonra içine mentol da atarsınız. Bakın bu da gırar, gırar. Evet bu da gırar. Ve değerli arkadaşlar şimdi saunayı gösterdik. Bu hamam. Şimdi odanın biri ebeveyn banyolu ya. Bu da banyo. Değil mi yani şimdi? Aha, buraya da böyle sarı sarı şeyler açarsınız arkadaşlar. Burası da hamamımız. Bu kuşaklar, bunlar hepsi mermer. Tam hamam kültürüyle özdeş. Güzel bir şey. Ha, bataryada sarılı marlı bir şey. Hamamdan çıktık, yıkandık, gittik. İhtiyacınız varsa aha, bu da nedir? Bu da ayak yolu işte bir şeydir bu. Burası da böyle. Burada bir daha yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Küçük de bir evye var. Ve hamam, sauna, ayak yolunu gösterdik. Şimdi ne yapacağız? Odalar gayet büyük. Geldik. Bu odayı göstereceğiz. Sonra balkondan galeri boşluğuna nasıl bakılıyor onu da özetleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar alın size ikinci oda. Zeminde bir oda vardı. Bu evin en küçük odası. Zemindeki odadan büyük. Bu da evin çömez odası. Çömez odayı da gösterdik, gösterdik. Geç oraya sevgili Can Bey. Yani 4 milyona arsa istiyorlar caminin karşısında. Size söyleyeyim. Ticari mücari oluyor diyorlar. Valla Yani almasanız kanun koyucu siz değilsiniz. Yani paranız varsa alın. Yoksa her şey para değil. Yarın, akşam, sabah ne olacağımız belli değil. Kendinizi yormayın. Borç morç yapmayın. Bu piyasa döviz möviz bilmem ne. Değerli arkadaşlar işte galeri boşluğu böyle bir yer. Ben de şimdi bu odadayım ya. Bizimkiler de havuz başına. Ben biraz uyumuştum. Şimdi çıktım. Baktım biri orada karpuz yiyor, biri havuzda yüzüyor. Buradan ben izliyorum. Yani öyle bir şey diyelim. Şimdi bu mermerlerin üstüne kiriş, asmoren çözülmüş dedik ya. Oralarda boşluklar var ya, buralara da bir şeyler yapılabilir. Vazo koyarsınız, bir şey koyarsınız. Balkonun yüz şeyinde ebatları biraz çıksın. Bakın 1 metre balkon var. Bunu da çok güzel yapmış. Çok çok güzel. Yani bu renk, zevk meselesidir. Benim için çok mükemmel biri. Dün biri geldi buraya bayıldı. O da diyor ki acaba ben orayı kapatsam mı? Ya dedim buranın özelliği zaten o sen. Ne yapıyorsun abicim, ablacım? Ve geldik, geldik, geldik. Bu da üçüncü oda. Evet, odası siyah, üçüncü oda. Değerli arkadaşlar, üçüncü odamız da bu. Evet, kimsenin boyu böyle kalmıyor. Hep böyle oluyor. Ya da eğer giderse zaten ölür. Yani bu durum böyle. O yüzden kendinize alın. Size ne yani bu böyledir? Yok. FED Bankası böyle yaptı. Yok faiz. İnsanlar bazıları alamayınca yazıyor. Ya yapma kurban. Madem sen o kadar bir şeysin niye ekonomi profesörü olmadın? Heh, dön şimdi yüzünü buraya. Dön. Gayrimenkulde kimse zarar etmesin. Alırsınız almazsınız siz bilirsiniz. Ve o balkonda can gösteriyor. Diğer ebeveyn banyolu odayı da birazdan göstereceğiz. Değerli arkadaşlar. Aha. Yani ben kimse şirinlik birinlik yapın. Ben kaç yaşındayım, kaç yıl yaşarım bilmiyorum. Dolayısıyla bu böyledir arkadaşlar. Ben yani al alma efendim mefendim böyle şirinlik yapıp sizi kimseyi de şey yapmıyorum. Böyle fikrini çalmak istemiyorum. Biz tanıtıyoruz. Sattığımız insanlar hepsi de memnun. Kimse demedi bana niye sattın. Eğer gerçekten pişman ya da başına iş getirdim biri varsa desin ki sen böyle yaptın. Elini öpeyim. Ama haksız yere de yazarsa o zaman ne nasıl olur onu da bilmem. Yani ateş olmayan yerde duman çıkmaz. Bizde de dumanlık bir şey yok. Ve arkadaşlar bu da dördüncü oda. Yani o kadar adama sattık. Bir de desin ki sen bana böyle yaptın. Anladın? Ya ben zarar ettim desin. Sattığım kişiler takip ediyorlar. Hangi evde zarar ettiniz? Değil mi? Hangisinde zarar ettiniz? Ya da biz kimi yorduk? Ya da kimi yorduk? Ama almayan bazılarını yorduk. Çünkü böyle topaç tipler ayrı. Arkadaşlar burası da dördüncü oda ve dördüncü oda ebeveyn banyoludur. Dördüncü oda ebeveyn banyolu. Bu da klozet. Yine böyle Hilton dolaplarımız var. Bakın. Terek camlı, ağaç, cam. Terek. Terek. Ve döndük raf.
Evet, bu raflar ne güzelmiş ya. Bu yani çekmeceler. Can görüyor musun? Bu evye de güzel. Bunlar da içinde ledli, buhar önleyici. Yani sakalınızı keserseniz buhar çıktı ya, göremiyorsanız kendinizi. Bu öyle değil. Bu buharı alıyor. Aha bu da banyo. Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Ya buraya çamaşır makinesi de koymuş. Bir sürü yer var. İstediğin yere koyarsın. Bu niş diyorlar herhalde buraya. Buraya da bir şeyler konulur. Buraya da bir şeyler konulur. Ve burayı affedersin Can Bey, ben çıkayım sen orayı iyice özetle. Burayı da böyle özetledik. Taşları maçları gördünüz. Işıkları gördünüz. Her şeyi gördünüz. Gördünüz de gördünüz. Gördünüz de gördünüz. Şimdi biz ne yapacağız? Biz dur burayı kapatayım. Can Bey, iyi çektik mi Can? Beğendin mi? Kapıyı kapattık. Pencereler kapalı, perdeler örtük. Böyle damardan söylüyorlar ya, aşık maşıklar. Öyle söylüyorlar. Aşık olmak güzel bir şey ama masum. Bazıları yalan söylüyorsa onlar tehlikeli. Burası da böyle. Aha, bunu da özetledik. Arkadaşlar biz pencereleri özetliyoruz, kapatıyoruz. Orada kapalı, burada kapalı. Heh. Şimdi biz hep beraber, hepimiz, birimiz, birimiz, hepimiz için siz de bize eşlik edin. Biz pencereleri kapatıyoruz. Baran, babemin. Babam her şeyi kapat. Arkadaşlar işte biz de kapatıyoruz ve çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. İyi günler ev, hoşça kalın. Seneye yine bekleriz. Seneye yine bekleriz ve evden çıktık. Çıktık, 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 çıktık. Kalktık, göç eyledik, avşar elleri. Sevgili arkadaşlar evden çıktık, girdik, çıktık. Hayat da böyledir. İki kapılı bir handan yürüyoruz gece gündüz. İşte buradan geldik, buradan çıktık. Hayat da öyledir. Kendinizi yormayın. Paranız varsa alın. Ama bir işte bilgi sahibiyseniz sağ sol yazın böyle klavye. Eğer bilmiyorsanız emin olun kul hakkıdır. Yani yazmayın, günahtır. O yüzden bildiğiniz bir konuda yazarsanız daha daha yerinde olur. Bilmiyor bu ne olacak, kıyamet koptu, yok FED, Amerika, bilmem, öyle şeyler gerek yok. Hani bilirsen yaz, bize faydası, ama bilmeden böyle alamayınca moralin bozuluyorsa yapma. Her şey ekmek değil, su değil. Hoşça kalın, iyi günler.